Evet arkadaşlar, HELLMART'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. En son yatıp uyuduyduk. Güne kar temizliğiyle başlayalım. Hadi bakayım. Bu çöp mü lan? Niye olmuyor? Le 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 le, bak gidiyor makine.
Hmm.
Oo, yeni ürün mü geldi bakayım.
Mm-hmm.
Fıstık var, alkol var. Kek karışımı. Makarna. Oğlum hani yeni ürün? Ha, burada şampuan. Hadi bakayım. Vay anasını. Burası açık mı lan? Oha, açık kalmış. Şampu, ev kimyasalları. Yani oğlum ev kimyasalları. Heh. Öyle en başa koyalım ki müşteriler. Evet. Şu kapılara bir kilitleyelim baba. İçimiz rahat etsin. <clears throat> Evet. Şeyi unuttuk. Neyimiz eksikti hiç bakmadık ya. Şampuan tek o yeter de içimde bir his kek karışımı al diyordur bakalım. %68. Oğlum şu adam bir tuhaf mı? Fırın. Oo, kek karışımı kalmamış. Şöyle bir baktığım zaman cips var. Okey. Artık bu da var. Makarnamız var. Ev ürünleri hiç yok. Ev kimyasalı şampuanı yeni getirdik. Evcil hayvan o da yok. Oh my god. Oğlum burayı niye temizleyen yok?
Uh-uh.
Ya sen temizleme zaten de. Niye kimse temizlemiyor oğlum? Cipsimiz vardı. Fıstık. Ulan fıstığa dikkat etmedim.
Makarna var, onu aldık. Bence fıstık alayım ben. Olmayabilir. Aa, gazoz gelmiş, dur lan. Onu da bir götürelim. Gazoz, hadi bakayım. Gazozu buraya mı koyacağız? İyi de zaten gazoz doluymuş ki. Born diyor. Dur fıstığa bakalım hemen. Bak fıstık yok. Oha. Dur oğlum. Hemen ne kapıyı aç, kapıyı aç. Bekle. Hı. Depomuzu da dolduralım. Şu benzini de hemen hızlıca. Aha, benzin şeyi yok. Şaka mı lan? Niye yok? Sipariş mi edeceğiz? Oha. Tamam. Kilidi vurduk. Buralarda kilitli. Kirli yer var mı? Oh, kirli yerimiz de yok. Baba aç. Evet. Ne kadar kaz? 40 dolar. 40 dolar. Eyvah, bir ulu demon geliyor. İyi de hava niye hemen karardı? Ha, oradan bakınca oha ne saçma. Hoş geldin yaratık bey. Hı? Aha. Bak hele hemen kirlendi. Ya var ya. Yavuşaklar bunlar. Lan tek bu mu lan? Abi ne saçma ya. Tamam da bu kadar hızlı olmaz ki.
Çok saçma. Vay anasını. Geldim koçum. Sorry. Beklettik de jeneratör patladı, ne yapalım? Para üstü yok. Hadi uza kardeşim, para üstü yoksa. O işaret ne acaba? Orada bir işaret var. Allah Allah. Lan oğlum sırıtma lan. Sırıtmayın lan. Neyse. Ver bakayım parayı. Oo, sen de mi tam verdin? Hadi uza buradan. Of, doldurmuşsun maşallah. Maşallah. Adamsın. Ver bakayım. Oğlum hepiniz tam para veriyorsunuz. Lan. Getir bakayım ne aldın? Oo, güzel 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 kekler, fıstıklar. Film mi izleyeceğin akşam he? Oho. Kim? Seni tanıyor muyum? Oğlum daha dün geldin de daha en son geldiydin manyak seni. Yardım edebilir misin? Onun yerini aldın. Ve şimdi o yok. Oho. Sigara istiyor dürzü. Ver bakayım. Oğlum sen nasıl bir tipsin lan? Al paranı buradan siktirebiliyor musun? Tipsiz. Tipsiz. Hadsiz. Ortalık batmış hele bak. Bu neydi lan? Lan avradını. İki şampuanı ne yapacaksın lan? Bir paket sigara da versene. Tabii ki lan. Hemencik. Al sana cigara. Al.
Ver parayı. Üstüme 50, 60, 70. Hadi bakayım. Uza. Tek bu mu lan? Bu kadar mı? Ulan ne adamsın. Sırıt sırıt. Sırıt. Oh be, sırıtmayan abimiz geldi ya. Mis gibi. Hemen şunları geçir kardeş. Yani sen burada dur be. Sen sık sık gel be. Kardeş. Öf. Marketi almış marketi. 10. Tabii. Tabii. Oğlum o ne ya? O ne? Lan oğlum. Onu satayım. O neydi lan? Bir dakika. O neydi abi ya? Vay anasını avradını ya. Ortalığı da mahvetti. Dur lan, temizlik yapıyoruz. Bir dakika dostum, para. Telefona bakmam lazım. Patron arıyor. Bu gece zor olacak gibi, tüylerim diken diken oldu. Ne alaka lan? Ziyaretçi mi beklemeliyim? Bu gece kimseyi içeri alma. Kayboldum. Yardım et. Donuyorum. Yok. Ne? İyi dinle. Bu gece sıradan bir gece olmayacak. Tahta sipariş etmelisin. Bilgisayardaki SupplyX programını kullan. Talimat gelir gelmez tüm servis kapılarını barikatla. Oha. Korku dinlemek işe yarar. Kapıyı kapalı tutar. Bu kadar. Hazırlanma zamanı, umarım berbat etmezsin. Yani tamam, okey, hemen hemen hemen. Supply nerede? Evet. Bende 3 kapı var. 1, 2, 3. 3 tahta. Hadi bir tane de bundan alayım. 3 tahta yeter mi lan? Ben kendi evimi de mi tahtalasam? Hı? Lan dur, almışken fulle gitsin ya, ne fark eder? Yani Burada da jeneratörü en son yapmıştık. Kullanılamaz mı? Yeni kilitler kapıları 2 tamam. Seviye niye alamıyorum ben bunu? Para da 25 alabiliyor olmam lazım. Bunu fullemeden acaba ona geçemiyoruz mu? Allah Allah. Hadi lan bir de bunu alacağım. Evet. Ne diyor? Teslimatı al. Baba biraz bekletiyorum sizi. Hemen geliyorum.
Mm-hmm.
Evet. Üçlü üçlü yapacağım. Bitti la şey. Neyse. Evet, bayağı beklettik sizi de. Yapacak bir şey yok. Gece olmadan rahatlaşmış olmamız lazım. İyi de ha, kotayı doldurmuşuz. Lan ne ara doldurduk kotayı? 2.40. Dostum sen istersen gitme. Hı. Oo. Evet. Ne oldu şimdi? Ayvayı yiyeceğiz bu. Aha. Ne oluyor? Ne oldu? Eyvah eyvah. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Huh.
Etrafa bir göz mü? O ne? Aa, bu ne oğlum? Lan bu ne? Yavuşağa bak.
Uy. <clears throat> İttir. Yuh. Oğlum. Adama bak. Her yerden geliyor. Bak hele ya. Ananı avradını. Elektriği kestiler. Aha. Oğlum sabah olmazsa işimiz yaş. Saçmalığa baksana. Kaç kolun var senin? Şafağı bekle. Oğlum şafağı mı kaldı? Haşat olduk. Vay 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 vay. Atlattık. Vay anasını. Atlattık atlattık. O zaman yatalım bakalım daha başımıza neler gelecek. Kahretsin. Kafam çatlıyor.
Bu ışık nereden geliyor? Gökyüzü kana bulanmış. Harbiden ha. O ne şimdi? Oraya gitmem mi gerekiyor? Çok saçma değil mi ya? Tipe bak. Sen ne lanet şeysin. Yani bu konuda birbirimize benziyoruz. Bu ne demek? Vardiyanın daha başlamadığını. Ha, rüyadayız. Ama çok yakında başlayacak. Oha. Demo bu kadar, tamam. Demo buraya kadarmış.